Ali şut çekip tahtayı isabet ettirdikten sonra tahtanın ilk iki hareketi aşağıdaki gibi olmaktadır. Birinci harekette K noktasındaki konumundan altmış derecelik açı yaparak L noktasına gelmektedir. Yani şurası altmış derecelik bir açı yapıyor. Sonuçta bu tahta şuraya geliyor. Yani aynı uzunluk olduğu için ikizkenardır. altmış ise buralarda altmış altmış olmak zorunda. Yani bu bir eşkenar üçgen geldi burada. Sonra ikinci harekette de L noktasındaki konumundan da M noktasındaki konumuna geliyor. Sonuçta aynı tahta uzunluğu olduğu için bu uzunluk da eşittir. Burada açılara baktığımız zaman burası altmış, doksan, otuz, altmış, doksan üçgeni var. Şurası da otuz. Şurası da altmış olacağı için tamamı otuz derece olacak. altmış, altmış ve tekrar şuraya da otuz derecelik bir açı kalacak. Biz de kosinüs K M L açısını soruyoruz. Yani otuz derecenin kosinüsünü arıyoruz. otuz derecenin kosinüsü de kök üç bölü iki olur. Cevabımız C şıkkı.